Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video, D L S videosu ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Swansea'ya karşı amatör kümede ilk maçımızı oynayacağız arkadaşlar. Şimdi kadro kuralım. Ben Ramalho'yu oynatırım. altmış beşlik son altmış dörtlük Eteritke varken salak mısın da Rama altmış dört Ramalho'yu oynatıyorsunuz diyebilirsiniz. Ama yine de Ramalho iyi benim için. Çünkü niye Ramalho da hatalar yapabiliyor. Diğer iki kaleci de hata yapıyor. Ama Ramalho penaltısı iyi mesela. Onu ben tahmin etmiyorum. Şansı varsa oluyor. Ama Ramalho'nun kilelerde tutuyor yani. Bakın mesela şu ödül var mı diye bakalım arkadaşlar. Kayıtlarıma bakayım. En neyse arkadaşlar, laf uzatmadan baş. Bu arada ben formalarımı değiştirdim. Bu arada arkadaşlar stadyum yirmi iki binlikti. Ben de bir üst lige yükseltmek için bakın dördüncü küme için yirmi beş bin yaptım stadı. otuz bin yapacağız, yapacağım arkadaşlar. Bu sezon bite. Bakın arkadaşlar bu sezonda ligde sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. sekiz maç daha oynayacağız. Yani on beşten sekiz çıktı. yedi kalır. Biliyorum. Evet. Ama şey var. Bu maç sekizinci maç. Yani bu maçı daha oynamadık. Yani maçı oynamış sayamayız. Oynamadığımız bir şey oynamış sayamayız yani. Ligde birinciyiz. O zaman maça. Bu arada formaları da değiştirdim. yüzüncü yıl forması yaptım. Beyaz yaptım. Onların forması, ev sahibi forması olsun. Bir de yüzüncü yıl formasıyla çıkalım. Ecnebiden ders aldım. <clears throat> Amatör küme maç sekiz bölü sekiz bölü on beş saat on beş sıfır sıfır öğlen
These teams are trying to get maximum points, but who will prevail today?
öğlen saat öğlen saat üç oluyor arkadaşlar da.
This then, the home team is lining up.
<coughs> Havada on beş derece on sekiz derece mi neydi görmedim, hatırlamıyorum.
They're playing three five two. Can this help them control the midfield?
Lan ne yapıyorsun dayı ya?
It's a throw-in.
Ecnebiden ders aldım. Arkadaşlar bu şeye gıcık oluyorum ya.
Throw in here.
Şu prese basıyorum ya.
He's coming with the ball.
Top bana geçince direkt rakibe atıveriyor topu yani. Bekle kardeşim, belki ben rakibe atmayacağım.
Ah, good passing on display.
Çam çam. Patino.
Now it's Patterson.
Patterson. K.
Moving down the flanks.
Gel bebeğim bana K dedi. Ben de K'dim hakem.
He did really well there.
Güzel bir uzun top. Hadi Immobile.
Loves to run with the ball.
O hareket yapacaktım arkadaşlar.
Oh, this is crisp passing.
Ondan geçemedik. Yoksa geçerdik. Şu hareketi yapayım dur. Hoppa. Derken kötü adamlar.
Finds his teammate.
Yates. Yates eski forvetlerimden.
Oh, well intercepted.
Yates bu takımdan ayrılmış. Çünkü arkadaşlar bu sefer oyunun bug'ıydı, ne bilmiyorum.
Oh, determined challenge there.
elli maçında sakatlanmıştı arkadaşlar adam. O elli maçta da bayağı kötü oldu takımda o zaman.
That's nicely played.
Immobile'yi başta aldık ama Immobile'nin yanında Yates en çok Immobile oynayan takım.
Good defending there.
Ve de ben bu oyunu ilk indirdiğimde böyle güzel bir kadro oldu. Goleci, Meite, çoğu oyuncuyu ben yani.
Headed forward.
Hayır.
He's got the ball at his feet.
Hocam benim adım Patino.
The goalkeeper eases the pressure.
Bakın işte bu yüzden iyi kaleci diyorum abi Ramalho'ya. Bunu et, bunu eterik diye bilmiyorum ama bunu son hiçbir türlü tutamıyor abi. Altından kaç veriyor top ya.
Well cut out.
Vur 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 yetiş vur yetiş vur yetiş vur.
And he's one-on-one with the keeper.
Tuşa basıyorum. Adam almadan önce tuşa basıyorum ya.
Low.
Adam oraya gidene kadar tuş bitmiş oluyor be. Hatasını telafi edecek arkadaşlar Immobile ikinci yarıda.
Goal was set at half-time. Both teams need goals if they're going to win.
Elim hiçbir değişikliğe gitmek istemiyor şu an.
Passing the ball really well.
Hadi hadi hadi. Immobile çak.
He tries something special. That's gone well into the crowd.
Of, çok yanlış yerde yaptım.
A missed opportunity.
Yanlış tuttum. Pardon. Immobile. Immobile ikinci yarı. O yüzden affettirecek arkadaşlar Immobile.
Keeper sends it long.
Benim Immobile'm kendini affetti. Arkadaşlar bu arada bir saniye. Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar hemen geliyorum. Videomuza devam edelim arkadaşlar.
Safely collected by the keeper.
Ecnebiden Hemen sonra bizde hocam.
The ball's gone out of play.
Level beş baba. Kapı.
Lovely bit of skill there.
Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana.
He dribbles the ball forward. It's a tight game. Can they create something with this attack?
Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana.
And that was a
Na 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 la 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 la. Gol makinesi otuz üç numara Matija Frigan.
A replay of that great goal.
Matija Frigan
The manager is bringing two players on.
otuz üç Frigan level beş. Baba, tüm dostlarım yanımda. Dostlar gibi gel sen de al yeni bir araba.
Passed well.
Koroni hadi bebeğim.
Great dribbling. Surely now. It's Immobile.
Hopla, sapla, sapla, sapla.
He's now scored ten goals in all competitions. The replay will give us a closer look.
Üç sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk.
Humphreys has possession.
Gerçekleri tarih yazar.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Tarihte kayıtlar.
It's Maxwell.
Tarih yazar.
Oh, we've seen some big tackles today.
Tarihi de Galatasaray.
There are signs of approval coming from the manager.
Gerçekleri tarih yazar.
His side have put in a good shift today.
Tarihi de Galatasaray.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Üç sene üst üste şampiyon olduk.
Surely now. Immobile finds the net.
Avrupa'nın kralı olduk.
That goal, his second of the match.
Immobile, Immobile, Ciro Immobile, Immobile diyorum ben, Immobile.
Let's take a closer look at that goal now. Some safe passing from this team.
Ama Immobile.
He loves to run with the ball.
Gol makinesi Frigan. Aga, geri pas var hoca.
No trouble there for the assistant to raise his flag. He was clearly offside.
Gol. Ağam sesini duyduk ama. Hakem.
He's got the ball at his feet.
Elleri boş ver bende lan ya.
Tries his luck from distance. The bar denies him.
Olmaz ama. Olmaz ama hocam.
Nice pass. The opposition are so glad to hear the final whistle.
Bu direkler kim ya?
They were played off the pitch today.
Müthiş bir gol geliyordu. Yeter ya yeter, bu direkler neymiş ya?
He's a natural leader, so no surprise he's man of the match.
Ne çekeceğim bugün direklerden ben. Bugün bedende kendi aramızda maç yapıyorduk sınıftakilerle. Bizim takım dört tane direğe çarptırdı. Dört direğin üçünü ben çarptım.
Oyunda da direğe çarptırıyorum. Saçmalığa bak. Nedir bu kısır döngü? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalımı beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. O zaman hoşçakalın. Mutlu